Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi maça gideceğiz. Hep arkadaşlar geldi.
Türkiye'den arkadaşlarımız
Tanıyorsunuz maçlardan Salih Eymen ve Taha'yı.
Evet, çakma Osimhen'ler. Eski videolarımızdan izleyenler bilirler. Bunun bir Osimhen şeyi vardı. Ha, neyin vardı? Osimhen Maskesi, gözlüğü diyecektim.
Maskesi.
Bak bak baba.
Bu da Galatasaray formalıydı hep.
Baba bak.
Oğlum sağ bu tarafta. Sağ bu tarafta.
Taha yeni, yeni kaleci.
Evet, eldiven aldılar. Onlar ayakkabı aldı. Hadi gel. Yürü yürü.
Evet arkadaşlar, şimdi sahaya gidiyoruz.
Meşhur sahamız, her zaman top oynadığımız, ama yağmur da geliyor gibi sanki. Evet, bu arkadaşı maçlarda da hatırlarsınız. Elleri hep böyle cebinde. Ama bir hangi oyuncu diyelim?
Osimhen.
O ne Osimhen lan, yürü git. Zamanında Galatasaray'da bir Jardel vardı. Sen bilir misin Jardel? O da öyleydi. Hep donunu çekerdi. Böyle dururdu, elini beline koyardı. Ama dehşet oynardı.
Bir yerden gol at.
Sen de öylesin.
Ta oradan tamam mı?
Oo. Yine kale. Oo, kurtardın Yusuf. <laughs> Kale küçük değil, kale büyük. Yusuf çok küçük. Eldiven alınca sanki hepsi oldu Kurtis.
Doğru yer Courtois. Şimdi dur baba, kurtarışımı izle.
Kurtarışını mı izleyelim? Evet, şuradan izleyelim seni kurtarışını.
Bana gel, bana gel.
Mbappe, ne yapıyorsun?
Ver bana bana.
<laughs> Evet. Koca Çınar yıkıldı.
Salih.
Ancelotti mi?
Hadi Alonso değişik.
Xabi mi?
Sen atıyor muydun?
Hadi.
Evet, şimdi telefonla oynuyor. Eli cebindeydi. Şimdi telefonla oynuyor. Bir şut gelecek.
Çatala şimdi.
Bu mu lan çatal?
<laughs>
Bana deme top.
Atın bana. Geliyor. Geliyor. <laughs> Oğlum vuramadım bile lan. Oğlum ayakkabım bile yok lan.
Hocam olmadı bir daha.
Bırak ya.
Bir daha bir daha olmadı benim.
O eldiveni geri alalım, eldiveni.
Ta burun vurma, ta burun vurma.
Bir de neydi? O eldiveni kimler kullanmıştı?
Ederson, Can Oblak, Yann Sommer.
Can Oblak mı?
Can Oblak.
Can Oblak Emre Can'ın ne oluyor?
Emrecan?
Can diyorsun.
Ne alaka?
Yan Oblak oğlum.
E ben Can diyorum.
<laughs>
Salih arka.
Vay paslara bak.
Forvet kurtuyor.
Evet kafama bir damla. Oo! Oo! İki kardeşten şovlar ve bacak arası.
Kaleyle Yusuf.
Kurtuğa forvet olacak.
Vay Yusuf'tan paslara bak.
Gol atan kaleye oynuyor. Bak bu kale çok büyük ya.
<laughs>
At zıplayacağım.
Vay.
Çatala.
Tam çatal Kurtuğa ya.
Tamam Muhammed hemen geçsin.
Evet. Gol atan kaleye geçiyor.
Hayır.
Gol atan kaleye geçiyor.
Tamam gel. Oğlum adam daha başlamadı bile.
Ne diyorsun oğlum? Topu ver ya.
Oğlum pasla.
Ne oldu?
Bana bir şeyler olmuş ya.
Çık.
Gel. Gel.
Oo.
Hayır olamaz.
Hey paslaşarak.
Hadi kaleye ben geçeyim.
Salih vur oğlum.
Siz oyun oynayın.
Hayır.
Ben de Muhammed Eymen. At. Abi.
Oğlum güzel oynayın diye diyorum Yusuf.
Dur baba dur bir kere kurtarayım.
Hadi kurtarıyorum. Dur şuradan. Ne oldu? Ya hızlı geldi değil mi?
Aa, Ali amca.
Üstüne giden topu tutamadı adam.
Alın.
Ya baba baba, baba şuna bir şey mi baba?
Yusuf.
Ne şu topu tutamıyor zaten. Bot.
Yusuf Bey.
Taha gel Taha.
Yusuf Bey. Yusuf Bey oğlum güzel oyna.
Baba şöyle bir şey ver.
Taha passing. Taha passing.
Hadi.
Ha kaleci yap.
Taha.
At bakalım.
Bak balon.
Ya bot ya.
Ya bu kadar yakından şut atılır mı? Yakıştırıyorum kendine. Oğlum Galatasaraylı değil misiniz lan? Hepiniz aynısınız ya.
Ben buradayım. Ver bakayım topu.
Bu Galatasaraylıları oğlum arkadan gitti alsana.
Ya dur.
Yusuf çok mu zekisin sen?
Ha, baba bırak.
Al. <laughs> Ver kaleci benim.
Baba.
Başlatıyorum.
Herkes tek yapıyor.
Hadi bak ben de Muhammed Eymen. Abim de Yusuf. Tamam.
Yusuf zaten.
Atıyorum. Şöyle nasıl?
İyi.
Oo böyle güzel de bir poz oldu bak.
Hadi.
Geliyor.
Hadi. Hadi pas.
Osimhen.
Sekmez şeydi olsun. Hocam pas ver Salih.
Salih gel Salih.
Salih pas.
Salih gel. Salih gel.
Pas.
Ya Salih gelsene
Ya
Evet.
Ya ne tutması
tutsana ya.
oğlum.
ya?
Arkadaşlar.
Ben de sen.
Şş, kural anlatıyorum.
Sen takım.
Şu altı pas çizgisinin içinden gol atmak yasak.
Ben atamam ki.
Tamam mı?
Oo.
Yusuf zaten <laughs> buradan zor atıyor.
Yusuf.
Hadi gol at.
Tamam, bir tek Yusuf altı pasın içine atabilir.
Yusuf hadi Yusuf.
Yusuf topu al gel.
Neden alıyorsun?
Ya sen tutamadın topu.
Topu al gel.
Cristiano Messi.
Yusuf buranın içinden mi atabilecek? Yusuf buranın içinden mi atabilecek?
Hı hı. Siz atamazsınız.
Ben.
Ver.
Koşun. Yarar var.
Evet yine geliyor. Yaklaş bana. Gel bana. Gel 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 gel. Gel Yusuf koş. Koş Yusuf. Yusuf gelsene.
Oraya atacak. At baba oğlum.
Yusuf gel.
Yusuf o topu tutana kadar 5 kez gidip alır. <laughs>
Oğlum abinin yanına gelsene.
Hayır buraya atacağım.
Tamam baba at ya. At baba.
Gel.
Yusuf.
Çabuk gel çabuk.
Çabuk gel.
Dikecek ileri dikecek.
Çabuk gel.
Hazır olun.
Fazla.
Çabuk gel. Hayır, herkes bana baksın. Herkes ellerini kaldırsın. Kaldırsın ele. Kaldır elle. Poz ver. Ha. Kaldır ellerini. Yusuf biraz sağa doğru gel. Tamam. Kaldırdın mı? Bana bak. Kameraya bak. Kameraya öyle olmaz. Gülümseyin.
Deniz üstü köpek.
Gülümseyin. <laughs> Gülümseyin. Başladı. <laughs>
Ya Yusuf her yerden al.
Tamam. Hadi takım.
Yusuf seni kandırdı herhalde.
Ben tekniktir buraya. Jose Mourinho.
Jose Mourinho mu?
At at buraya. Gel lan.
Hadi Taha.
Ana. Altı aslan atamaz.
Evet.
Ya.
Gol oldu.
Kaleci.
Şimdi atamaz.
Evet. Gol değil. Başlatıyorum. Başlattım.
Yusuf koş. Yusuf, Yusuf nereye koşuyorsun?
Vay! <laughs>
Nasıl bir topçusun sen ya? Yusuf, Yusuf.
Oo!
Bu adam ne böyle?
Yusuf, Yusuf yakala. Yusuf yakala. Evet.
Hadi sen bas bas sen de Yusuf.
Lan pas at. Pas attı. Ver ver. Ver bir tane de ben atayım. Ver. Altı pası geçemezsin.
Ya Yusuf.
Aa, attı ya.
Ne oldu?
Ne oldu oğlum? Ya bırak şunu öyle. Şey mi yedin?
Geliyor. Gelemiyor.
Bütün şutlar
Gelemiyor. Lan niye kaldıramıyorum ben bu topu?
sağ bol.
Top sekmiyor baba.
Evet, niye sekmiyor bu top?
Sağ bol. Sağ bol.
Ayağım da bozuk ama.
Oo. Yusuf sen de Yusuf tek de Ronaldo'sun sen.
Bir şey yap. Sen de
El var. El var. El var.
Taha ver. El.
Top durmadı. Top durmadı. Top durmadı. Top durmadı.
Kaleye vuracak. Baba ya o da bana faul yaptı. Onu saymadın.
Evet. Oğlum oradan kaleyi bile yetiştiremezsin sen.
Baba kaleye geç.
Hiç ellemeyeceğiz lan, hadi at. Kandırdılar.
Ver ver. Pas. Baba.
Anam ben buradan atamıyorum.
At at.
<laughs>
Buraya at. At. At.
Oo, hareketlere bak. Çakma Osimhen'ler.
Yusuf baba sıkma yapsana.
Vay.
At. Ağzıma geçirdi. At.
Yusuf sen nasıl bir topçusun böyle ya?
<laughs> Ne oldu Yusuf? Ver.
Ronaldo görsen Ronaldo görse direkt yani.
Hoppa.
Ronaldo görse
Evet, yakın çekim alalım. Orada kesin bir hile olur.
Yusuf, Yusuf. Ya şuraya vur, doğru vur, ben alırım. Vur şuraya doğru.
Faul var. Sarı kart Muhammed Eymen. Sarı kart. Yusuf faul kullan oradan. Evet, yağmur altında maça devam ediyoruz.
Hadi başlasana.
Senat, Senat.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Evet, bir anlaşmazlık. Offside.
Bekle ver.
Ya Yusuf balon zaten.
Ya.
Oğlum kocaman kale.
Ne oldu? Ya gol atacağım biraz ya. Bir şey yapamıyorum.
Koş koş. Yusuf pas sen.
Ben direkt oraya kimseye bakmadan attım.
Tazlı beni gör Tazlı.
Evet, burayı da yakınlaştıralım. Güzel hareketler çıkabilir buradan da.
Ronaldo. Ronaldo.
Vay.
Ya kaleci.
Ve gol.
Ne oldu?
Ben çekim yapıyordum.
Aa, baba o tarafa.
O oradaymış yani. Ben topu oraya çaktım zaten.
Yusuf. Yusuf bas şuna. Tamam gol atamaz.
O hep çalım atar. O çakma Osimhen.
Ya dışarı oradan vuramazsın.
<laughs>
Bana pas.
Oo geliyor. Rövaşta geliyor. Geliyor Rövaşta. Vur oradan. Vur.
Bana pas gel.
Oo, kurtardım.
Kale sende kale.
Vay. Aa, oğlum köşeye attı. Ne yapayım?
Ne diyorsun lan?
Geliyor. Geliyor.
Yusuf, Yusuf. Yusuf, Yusuf. Yusuf. Yusuf gelecek.
Vay Yusuf'a bak. Aferin lan Yusuf.
Sen nasıl bir topçusun?
Hakem, hakem.
Devam. Avantaj. Avantaj.
Atamaz ki.
Atamaz. Atamaz. <laughs> Vur. Lan gol oldu ya.
Hiçbir şey yapmıyorum. Kamerayı köşeye koy.
Nasıl? Gol oldu.
Bize atın biraz.
Sana mı atayım biraz daha?
Az önce pozisyona bak.
Havadan at.
Allah! Nerede top?
Bana gel. Bana gel ya.
Vay güzel.
Bana gel. Ver. Topu ver.
Oo! Kurtis'e bak, vücudunu koydu ortaya.
Oh! Ayağım ağrıdı.
Ben de değiyordum o topa.
Of. Ayağım acıdı lan.
Sen bekle, yaptıklarını ben sana ödetmedim.
Sen de boş kale.
Evet, kornerden maç tekrar başladı. Geliyor. Geliyor. Oo!
Kafa.
Aha, gol değil, dışarıda. Top dışarıda.
Evet, top dışarıda.
Top dışarıda, gol değil.
Baba zaten içeriden attı.
Zaten cezanın içinden attı.
Şuraya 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 şuraya.
Neyi unutuyorsun geri zekalı?
Şuraya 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 şuraya. Şuraya şuraya.
Dikecek.
Allah Allah.
Hadi Salih. Pas ver.
Evet, çok güzel bir yağmur yağıyor.
Gel. Pasa gel.
Yine abiden kardeşine.
Ne yapacaksın şimdi? Hadi.
Aha, ah.
Hadi hadi.
<laughs> Kurtardım. Vay, penaltı, penaltı.
Ben penaltı.
Penaltı.
Hakem ne penaltı?
Penaltı sana ikinci sarı karttan kırmızı kart.
Evet, bir penaltı daha.
Hakem.
Hakem altı pas buraya.
Evet.
Hayır, ceza alan içinde olursa penaltı olur. Gel, penaltı.
Ya bir şey yapmadı, kendini yere atıp duruyor ikidir ya.
Yusuf.
Atalım bir.
Hayır, Yusuf kullanacak.
Gol atacak.
O zaman şuradan.
Yusuf, senin penaltın burası.
Yusuf zaten tövbe atamaz.
Atar, niye atamasın?
Ya Yusuf da ayak diye bir şey yok ki zaten.
Evet.
Bir metreden atsaydı.
Bilerek yiyecek.
Balon Yusuf.
Lan.
Balon Yusuf.
Bunu nasıl bilerek yiyeyim lan?
Yusuf nasıl bir balonsun sen be?
Oğlum baksana, dördüncü sarı kart geliyor bak ha.
Çıkmıştı bu.
Evet, maç bitti. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ne oldu?